Kardeşim var benim, benden 8 yaş küçük. Annemle babam ben üniversiteye geçmeden önce lise sondayken ayrıldılar. O zaman da kardeşim küçüktü. Annem bize bunu açıkladığında ben kendimi değil daha çok kardeşimi düşünmüştüm. O yüzden sanırım tam hazır olmadığım bir anda kendimi onun üstüne titrerken buldum. Hızlı büyümem gereken bir zaman dilimiydi. Kardeşinin üstüne düşen bir ablaya dönüştüm. Bir bakıyorum buradan buraya geçmiş ve ben o ana şahit olamıyorum. Ve hani kardeşinin yanında olamayan bir abla olma düşüncesi beni çok üzüyordu.
Bence Mina çok şefkatli birisi. Benim birazcık bile gelişmem onu çok duygulandırmıştı ve ağlamıştı.
Ben de anaç derdim zaten.
Ezgi mi diyordu?
Evet.
Evet ama ben Ezgi'ye gerçekten anne gibi yaklaştım ya.
Organizatör dedin mi akla kim gelir?
Anne.
Yemekte ne var? Anne. Ben alıştırdım.
Benim ağlamamı ister misin? Ben çok duygusalım, ağlarım bak.
Gel tatlım.
Seni çok seviyorum.